Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yakın zamanda evlenecekleri konuşulurken bir anda ayrılan Hande Erçel ile Kerem Bürsin ikilisi konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmamış. Aynı menajerlik ajansına bağlı olmaları sebebiyle ajan sadece ayrılığı doğrular yetkilikle bir açıklama gerçekleştirmişti. Bu ayrılık ardından sessizliğini bozan ilk isim Hande Erçel oldu. Kendisine sorulan arkadaşlarımız devam ediyor mu? Sorusu üzerine çok gereksiz bir soru oldu olur mu öyle şey? Böyle şeyleri konuşmayalım. Hiç gerek yok. ipadelerini kullanan Hande Erçel eski Giresi Kerem Bessin ile arkadaşlıklarının devam etmediğimiz sinyalini verdi herkes arkadaşlar. Anında böyle videoların gelmesini istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.